Biraz genişe gelelim abi.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve la akıbetu lil muttaqin ve la udvan illa alel zalimin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ya Rabbel alemin, bu iş yerimizi hayırlı ve mübarek eyle. Her türlü tehlikeden, depremden, selden, yangından, her türlü sıkıntıdan muhafaza eyle ya Rabbi. Bu kardeşlerimizin işlerine bolluk, bereket ihsan eyle ya Rabbi. Dünyanımızdaki esnaflarımızın da her türlü sıkıntılarını gider ya Rabbel Alemin. Ya Rabbel Alemin, bu kardeşimize helalinden kazanıp helalinden yemeği nasip eyle ya Rabbel Alemin. Geçmişlerimizin ruhu için, bu dükkanımızın hayırlara vesile olması için, Allah rızası için El Fatiha. Allah-u Teala hayırlı mübarek eylesin.
Allah kabul etsin.
Abi iki tane makas var mı?
Efendim?
İki tane birine bir kesecekmişiz.
Gel Mehmet, şöyle yapalım, beraber keselim. Bismillahirrahmanirrahim. Bir dakika.
Tamam, bekliyorum.
Rabbim hayırlı kazançlar nasip Mekan sahibi siz misiniz?
Amin, amin.
Arkadaş.
Ha, ne yapacaksınız burada?
Ahmet.
Kafe.
Ahmet Bey.
Kafe hizmeti mi yapacaksınız?
Ahmet, evet.
Kafe, kafe, kafe.
Tamam. Şöyle Cenab-ı Allah namuslu dürüst düzgün insanları inşallah nasip etsin. Rabbim hayırlı helal bol rızıklar kazançlar nasip eylesin. Mehmet Bey'i tanıyor musunuz, Mehmet Keskin Bey'i?
Evet.
Mehmet Keskin Bey de benim başkan yardımcım. Gel Mehmet, uzat elini beraber keselim. Hadi Bismillahirrahmanirrahim de. De bakayım Mehmet. Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hadi hayırlı uğurlu olsun. Hadi.
Bir tane de biz alalım.
Geliyor, geliyor.
Teşekkür ederim.
Abi hayırlı uğurlu olsun.
Abi çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Beğendiniz mi?
Çok beğendim hocam.
Değil mi?
Dünyada bir ilk.
Değil mi?
Bir restoran.
Maşallah.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun.
Hadi Bünyan'a el
Hadi Bünyan'a el sallayalım. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Hocam. Sağ olun. İyi günler.